Aa. Merhabalar, hoş gelmişsiniz. Sefalar getirmişsiniz. Hiçbir şey yapmadan öyle çıkacağım onu. Şimdi ilk başta bir korkmak istediğim için girmek istiyorum ama... Aa, bu ne? Ha doğru, kafes değil mi? Nerede? İçeride mi bu? Bir de açayım. Bir korkmak istediğim için bu arada. Ama giremiyorum. Bende mi sıkıntı? Aa, Allah Allah Allah. Aha. Ay bu burada ne yapıyor ya? Ben burada savaş... Ben de onunla birlikte takılı kaldım ya. Şimdi 2 saniyemi almayacak. Şimdi görevim yok yani. <laughs> Allah yakala yakala. Üzüldüm ya. Lan. La baka girdi adam. Al yakala lan. Çok beklersin. Al. Allah çık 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 çık. Ah. Oha baga girdi. La hala mı orada bu mal? Şimdi buraya ışınlanacak he. Aa bakın geliyor. Ama çıktım bile aldı. Aa bu da baga girdi. Gel yardım edeyim. Yürü yürü. Geliyor. Ha? Ne oldu lan? La, ne oldu? Ne oluyor? Ne oluyor lan? Ma? Oynayan kişi ben değil miyim? Ben şu an dönmüyorum. Ya. Ya hesabım çalındı ya da benim... Aa, ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne musunuz? Aa, geriye mi gidiyorum ne? Bir saniye sıfırlayıp geleceğim.